Niloya, ne oynamak istersin? Bak burada oyuncaklar var. Bilmiyorum ki Şila. Hmm, bu araba da olabilir. Kitaplara da bakabiliriz. Hmm. Gemiler de yüzdürebiliriz. Hmm. Ah, bak ne buldum. Hop. Bak, bu benim doktor setim. Doktorculuk oynayabiliriz. İçinde yara bandı var. Sargı bezleri var. <laughs> Bak. <laughs> Bunu da kafama takabilirim. <laughs> Ben doktor oldum. Bu da benim <laughs> stetoskopum. Hadi gel. Sen hasta ol, ben doktor. Ya bu çok güzelmiş. Bunu bana versene, ben doktor olayım. Hayır, ben olacağım. Ya bana ver Şila. Hayır Niloya, benim. Ben olacağım diyorum. Ya ver. Çekiştirme şunu. Verir misin lütfen? Ya ver dedim, ver. Hayır sen ver. Bırak şunu.
Kızlar, kızlar, bu ne gürültü burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Eh, ben oynayacağım diyorum. Ayşe, bu stetoskopla ben oynayacağım. Niloya onu istiyor. Ama ben de doktor olmak istiyorum. Ben de oynayacağım.
Bir tane stetoskop olduğu için anlaşılan paylaşamıyorsunuz. Ne yapabiliriz? Ah, buldum. Madem bir tane stetoskop var, ben de ona iki tane yaparım. <laughs> Oyun hamurundan sizin için bir stetoskop daha yapacağım.
Bu iyi fikir.
<laughs> Kulak yerlerini yapalım önce. Bunlar gibi. Şimdi şu hortumu yapalım. Lacivert güzel olur. Hmm. Yeterince uzun oldu. Birleştirelim. Kulağımıza taktığımız yer hazır. Şimdi şuradaki hortumu yapalım. Sırada dinleme yeri var. Yuvarlayalım.
Ben hayvan doktoru olacağım. Bu kurbağayı muayene edeceğim.
O zaman sana stetoskopunu vereyim, al bakalım.
Öksür bakalım kurbiş. <laughs> Sırtını dinleyelim. Ee, ben kimi muayene edeceğim?
Şilacığım, sen de araba doktoru olabilirsin.
Öksür bakalım arabacık. <laughs> Sırtını dinleyeyim. <laughs>
Hadi bakalım siz şimdi güzel güzel oynayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Ayşe.